Bolu Merkez Kasaplar Mahallesi'nde 845 metrekare bir arsanın, imarlı arsanın fiyat analizini yapacağız. Buranın muammen bedeli 5 milyon 27 bin 750 TL. İhaleye çıkış bedeli 2 milyon 582 bin 832,5 TL. %10'da KDV'si var. Burası imarlı bir arsa. Bilirkişi raporuna bakacağız. Buranın imar durumu 1.40 emsal, Kaks'ta 0.35 4 kat imarlıymış. Emsal 1.40 ne demekti? 1000 metrekare yere 1400 metrekare inşaat yapılabiliyor. Bu da 35 metrekare arsanın oturumuna yapılıyor. 4 kat yapabiliyorsunuz. 35 metrekare genişliğinde bina yapılabiliyor. Tercihli ticaret alanında kalıyor burası. 2024'ün 10. ayın 14'ünde bilirkişi rapor düzenlemiş. Yaklaşık 4-4,5 ay, 5 ay olmuş. 845 metrekare arsanın toplam büyüklüğü. Yerine bakalım. Yeri bu şekilde. Dikdörtgen bir arsa. Bolu merkeze de çok yakın konumda. Yakınında yerleşim yerleri var. TOKİ konutları mı bunlar? TOKİ konutları var yakınında.
Evet, TOKİ.
Köy var. Mahalleler var. Bolu Düzce yoluna da yakın. Ana yola yakın bir mesafede. Yaklaşık 5-600 metre gelir mi? Yok. 400 metre mesafede. Yeri güzel, konumu güzel. Bu şekilde dümdüz bir arsa. Daha yolları pek açılmamış. Evet, çevre yapılaşmaları da bu şekilde gözüküyor. İlan sitelerindeki fiyatları inceleyelim. Metrekaresinde 10.282 lira istenilen 496 metre bir arsa var.
Şurası
5100 lira, 3839 ada 4 parsel. Fiyatına 10.000 küsür lira fiyat istenmiş. 496 metre. Bizim ihalede incelediğimiz arsanın yakınında, biraz daha Bolu'ya yakın bir konumda, yola da uzak. 100 metre belki biraz daha uzak konumda. 11.667 lira istenilen 900 metre bir arsa var. 3832 ada bir parselde.
katı dedi 3 diyor.
Katada değil 3, KAKS 0.30, takside emsali de 0.90, yani 1 değil. Bizim ihalede incelediğimiz yer 1.40'tı sanırım. Buraya göre bizim ihaledeki yer daha avantajlı. Ana yola biraz daha uzak, köye yakın bir konumda. Fiyatına da 11.667 lira istenmiş. Emsali de düşük. 9.768 lira istenilen bir yer var. 3837 ada 4 parsel. Az önceki ilanla aynı yerde 0.30 emsaldir burası. 0.90 emsaldir. 0.30 oturu kaksıdır. Büyük bir ihtimal. Dikdörtgen güzel bir arsaymış.
Evet, tak 0.30 diyor.
Evet, 0.90'a 0.30. Oturumu 0.30. Emsal kullanımı da 0.90. Ona da fiyatına 9768 lira fiyat istenmiş. Bir tane daha ilan bakalım.
4 katlı bir yer arıyorum ama hep 3 katlı yazmışlar.
Evet. 2960 ada 8 parsel 1.40. Aynı. Bizim ihaleye çıkan incelediğimiz arsayla aynı emsalde. Aynı özelliklere sahip gibi. Yola biraz daha yakın. 13.023 lira fiyat istenmiş. 741 metre 9 milyon 650 bin lira fiyat istenmiş. Burası da ticari artı konut tercihli.
Hisseliymiş.
Hisseli tapu olmasının da dezavantajı var. Yani bu da gösteriyor ki bizim ihalede incelediğimiz yer, yani buralara bakarak hisseli yere 13 bin lira istendiğine göre 15 bin lira civarında rahatlıkla metrekaresi yapabilecek bir durumda. Tek tapu olmasının avantajı var. 4, 9, 36, 13, 13,5 milyon para yapıyor.
Evet, 13.
Burada 5 milyon lirayı nasıl bulmuşlar? O da biraz incelenmesi gereken bir şey gibi. Yani burası rahatlıkla 13 demesek bile 10 milyon lira rahatlıkla edebilecek bir arsa yatırım fırsat arazisi olabilir. Yani buranın emsali fazla. Ticari, tek tapu 10 milyon lirada rahatlıkla edebilecek bir fırsat yatırımı olabilir diye düşünüyoruz.